Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.
Aferin Ali. Eline sağlık.
Ayrıca sadece bu da değil. Benim başka planlarım da var.
Kes. Kes.
Bundan sonra hasta...
O gündür ben de köpeklerle arama kurtarmalara çıkıyorum.
Ferman'la Ali rakip olacak öyle mi?
Aynen öyle. Ali'nin bundan haberi yok tabii ki.
Sadece tek bir şey soracağım. Ali, sen...
Tadam!
Hala yerlerde. otuza elli fazla dayanmayacak.
Vakanıza yardım edeyim ister misiniz?
Ben kendi vakamı gayet iyi çözebilirim.
Hastanede. Çok acayip şeyler olacak.
Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.
Çok fazla bypass'ta kaldı. Artık kalbi takmamız lazım.
İki odacık eksik, takamayız kalbi.
Ne yapacağız hocam? Neyse ki diğer ameliyat iyi geçti.
Gerçekten arayabileceğimiz bir kimseniz yok mu?
Birileri babayı mı özlemiş? Koş koş.
Oğlum, bir tanem, babam.